Geliyor. Herkese para lazım. Evet, bunu yapın ve günlük olarak da yapabilirsiniz. YouTube'da video olarak da dinleyebilirsiniz bunu. Evet. Zaten çalışma tam bir zenginlik çalışması, enerji çalışması. Evet, şimdi arkadaşlar suyunuzu alıyorsunuz. Yalnız bu çalışmayı yaparken besmele çekmek şart. Arkadaşlar ben yayınlarımda zaten söylüyorum. Eğer Allah'a inanmıyorsanız veya dini, Müslümanlıkla alakanız yoksa katılmayın. Yani çünkü her şey Allah'tan, her şey besmele ile. Yani şu suyun bize Yaradan'dan geldiğine şükrederek, anlatabildim mi? Bunu, bunu yapmanız gerekiyor. İlk önce besmele, sonra yüz kere estağfurullah çekeceğiz. Evet, bakın ben normalde e, din konuşmam. Ama bakın bu çok önemli. Hayatınızda bolluğu, bereketi istiyorsanız hayatınızda besmeleyi katacaksınız. Müslümanlığı katacaksınız. Allah'a imanı katacaksınız. Öbür türlü olmaz. Ne kadar sayı sekansları yaparsan yap, ne yaparsan yap ama sonuç olarak Allah dilerse olur. Onun da rızasını almamız gerekiyor. Bizler suyuz ve şu aziz su yedi milyar yıldır durmadan dolaşıyor, durmadan dolaşıyor ve bunun bir hafızası var ve biz bunu şu anda aktive edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben çekeceğim yüz kere estağfurullah, siz de bana eşlik edeceksiniz ve suyunuz yakın bir yerde olsun. Anlatabildim mi? Elinizde olabilir, bir masanın üzerinde olabilir, önünüzde olabilir, bir yere koyun. Hadi bakalım arkadaşlar, başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfurullah, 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 Estağfirullah, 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 estağfirullah. Ya Rabbim, günahlarımdan dolayı önümde tıkanmış olan parayla ilgili ne kadar engel varsa kalkmasını senden niyaz ediyorum. Amin, amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. yedi bir sıfır dört iki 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 yedi bir sıfır dört iki.
Normalize olsun, normalize olsun, normalize olsun. Görünen, görünmeyen, bilinen, bilinmeyen her yerden hayatıma kolaylıkla mucize bir şekilde paralar geliyor. beş iki sıfır, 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 beş iki sıfır. Normalize olsun, normalize olsun, normalize olsun. Görünen, görünmeyen, bilinen, bilinmeyen her yerden hayatıma kolaylıkla mucize bir şekilde paralar geliyor. beş iki sıfır yedi yedi yedi, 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 beş iki sıfır yedi yedi yedi. Normalize olsun, normalize olsun, normalize olsun. Hayatıma ne kadar maddiyatla ilgili engel varsa hepsi kalkıyor. dokuz bir altı sekiz sekiz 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 dokuz bir altı sekiz sekiz. Normalize olsun, normalize olsun, normalize olsun. Hayatımda ne kadar negatif enerji varsa, nazar, büyü varsa hepsi üzerimden kalkıyor. altı dokuz beş bir üç dokuz yedi, altı dokuz beş bir üç dokuz yedi, altı dokuz beş bir üç dokuz yedi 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 altı dokuz beş bir üç dokuz yedi. Normalize olsun, normalize olsun, normalize olsun. Evet, ben para mıknatısıyım. üç bir sekiz yedi dokuz sekiz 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 üç bir sekiz yedi dokuz sekiz. Normalize olsun, normalize olsun, normalize olsun. Hayatımdaki tüm olumsuzluklar olumluya dönüyor. bir sekiz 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 dokuz dört sekiz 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 bir sekiz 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 dokuz dört sekiz. Normalize olsun, normalize olsun, normalize olsun. Hayalimdeki istekler, dilekler, niyetler, dualar kabul olsun. Hayalimdekiler gerçek olsun. sekiz sekiz dokuz sekiz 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 sekiz dokuz sekiz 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 dokuz sekiz. Sekiz sekiz dokuz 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 sekiz sekiz dokuz. Normalize olsun, normalize olsun, normalize olsun. Hayatımda zenginlik, bolluk, bereket için tüm alanlar açılıyor. beş iki sıfır iki beş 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 beş iki sıfır iki beş, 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 beş iki sıfır iki beş. Normalize olsun, normalize olsun, normalize olsun. Hayatımdaki olumlu her şey mümkün. Hiçbir şey imkansız değildir. Hayalime oluşan her şey gerçek olur. beş bir dokuz yedi bir dört sekiz, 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 beş bir dokuz yedi bir dört sekiz. Ya Rabbim, niyetlerim, dileklerim, hayallerim gerçek olsun. Evet arkadaşlar, şimdi suyu yarısını içiyoruz. Tadı nasıl farklı göreceksiniz. Sonra yarısını içtikten sonra bir kağıtla kapatıyorsunuz. Bir odada veya yatak odanızda veya mutfakta, nereye kimse içmeyeceği, kendiniz için yapıldı bu. Bunu ağzını kapatıyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Sabah kalkar kalkmaz içiyorsunuz. Evet. Tadı nasıl değişti suyun, bakın bakalım. Ya arkadaşlar, Sirius'un, Tarık Yıldızı'nın, hele bir de Tarık Yıldızı'nın ayetini okuyup içerseniz Su nasıl? Ya. Bu çalışma, şimdi bak ben burada okuyayım belki yayında. Şimdi çok tatlı hocam, çok güzel, zemzem gibi. Aynen öyle. Abi özlemişim seni. Teşekkür ederim. Bir suyun tadıyla hakkında bana yazarsanız. Su nasıl oldu? İşte suyun molekülleri tamamen değişti arkadaşlar. Tatlı gibi. Evet. Suyun tamamen molekülleri değişti. Tatlı bir su. Çok tatlı. Evet. Çok hafif bir tadı var. Çok hafifti. Şirin. Tamam. Evet. Su tatlı hocam. Arkadaşlar bu bir mucize değil. Bu Rabbimin sadece, bu benden de değil. Su yumuşak. Evet. Tatlı su. Evet. Tatlı gibi. Tamam. Evet. Tamamen değişti. Evet. Suyun molekülleri değişti. Yapmış olduğumuz enerji çalışmasıyla, yapmış olduğumuz duayla, besmeleyle başladık. Estağfurullah'la devam ettik. Sayı sekanslarını çalıştık. Niyetlerimizi, dileklerimizi suya söyledik ve onu içtik. Şu anda bütün vücudumuzda, bütün hücrelerimizde o sizin yapmış olduğunuz yok Semra Nizam. Çoğaltamıyoruz. Bu suyu yapıyoruz, içiyoruz. YouTube'da bu video, Instagram'da ve e, TikTok'ta koyacağım. Yani bunu buna bakarak yaparsanız bu çalışmayı her gün yapabilirsiniz. Bu şey için nedir o? Zenginlik, bolluk, bereket için, bunu şifa için ve şükür için de yapacağım. Aynı şekilde. Evet, kalan yarısını sabah içiyoruz. Her gün bunu yapabilirsiniz. Para, bolluk, bereket için. Yarınki videomda şifa yapacağım. Şifa. Evet, şifa için çalışacağız. Hele ki kolyeleri olanlar varsa kolyeleri veya gümüş sarkaçları onun içine de koysunlar. Veya yani kolyenin altına da şu şekilde koyabilirsiniz. Kolyesi olanlar için söylüyorum. Kolyesi olmayanlar benim kolyeme niyet edebilirler. Evet. Evet arkadaşlar. Hepinize iyi geceler diliyorum. Yap, tamam, o da olur, güzel olur. Sitrin taşı olmaz, sadece bizimkiler. Sitrin taşının bize bir özelliği yok. Taşa özellik veren kişinin enerjisidir arkadaşlar.